Tekir Su Bayi Nizip'te açıldı. Sağlık Bakanlığı tarafından açıklanan en iyi içilebilir hazır su arasında ikinci sırada olan Tekir Su, bundan böyle Nizip ilçe halkına da hizmet verecek. Konuyla ilgili N R T mikrofonlarına konuşan Tekir Su Nizip firma ortaklarından Asım Kaplan, yaygın servis ağımızla Nizip ilçe halkının her türlü hazır su ihtiyacına karşılık vereceğiz dedi.
Asım Kaplan, Tek, Tekir Suyun firma ortaklarından biriyim. Tekir Su öncelikle Sağlık Bakanlığı'nın açıklamış olduğu en iyi içilebilir su markaları arasındadır. Firmamız e, en iyi iki, ikinci sıradadır. E, Tekir Suyu bizim e, Nizip'e getirmemizdeki öncelikle tercihimiz e, hem bölgemize yakın olması hem de Şekerpınar'ında üretilmiş olmasıdır. Şekerpınarı e, bildiğiniz gibi e, dünya şeyinde, dünya su kaynakları içerisinde korunması gereken su kaynaklarından bir tanesi olduğu için Tekir Su'yla biz e, şehrimize ve bölgemize hizmet etmiş bulunmaktayız. Firm, e, firmamız hem internet üzerinden hem de telefonlar vasıtasıyla e, on dokuzluk, onluk, beşlik, sıfır beşlik, bir buçukluk sularımız mevcut. E, hem P H derecesi kalitesi bakımından şu anda Nizip'te bulunmuş en iyi su markası diyebiliriz Tekir Su için. Te, e, evlere ve ser, e, iş yerlerimize kendi e, servis araçlarımızla, ekip, ekiplerimizle servis imkanı sunuyoruz.